Berat! Berat!
Efendim baba.
Ben geldim. Koş koş, neredesin? Ben geldim. Ne yapıyorsun?
Ben de televizyon izliyordum.
Televizyon mu izliyordun? Sen elime niye bakıyorsun benim?
Evet.
He?
Çünkü gördüm.
Ne? <laughs> Gördün mü? Ne? Dur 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 dur.
Gördüm.
Dur dur tamam dönme dur. Al bakalım, sana bir sürprizim var. Koş. Hemen koş içeri, açalım onu. Berat bil bakalım o ne?
Okul çantası.
Okul çantası bildin. İçinde ne var acaba onun? Bir aç bakalım.
Ben bunu okula götüreceğim.
Okula mı götüreceksin?
Evet.
Okula götür diye aldım zaten. Dur, ters açıyorsun. Dur böyle çevirelim. Şuradan bak, şuradan bir hop açalım. Bir de buradan hop açalım. Aç bakalım şimdi onun içinde ne var? üç, iki, bir. Aa, bir şey yokmuş. Aa, burada etiketler var. Ne yazıyor üstünde? El işi, ha, el işi kağıdı var. Orada etiketler var. Onları kitapların üstüne yapıştırıyoruz.
Evet.
İsmimizi soy ismimizi yazıyoruz.
Pasta, pastel boya.
Bakayım bir.
Pastel boya.
Aa, pastel boya var.
Bak şimdi pastel boya.
Heh. Pastel boya.
Çayım ve bant.
Kalem ve bant. Bakayım. Aa, keçeli kalem, bir de bant var. Aa, bir de bant kesenin şeyi var, aparatı var kesme.
Çayım ben yıldız, çayım açacak kalem ve makas ve silgiyen ve çayım.
Aa, bir dakika bir dakika. Bu makasa bak, kırmızı beyaz, çok güzel.
Ve küçük çayım.
Dur dur bir dakika dur, ben buna bakacağım. İki tane silgi, iki tane açacak, bir de kurşun kalemler var. Bir de kırmızı kalem.
Bir de çayım.
Bakayım. Bu ne Berat? Bunu ben bilemedim.
Bunlar, bunlar mum boya, bir de ince çay, ince çayım.
Ha, mum boya. Mum boya. Bakayım. Altı renk boya kalemi.
Cet, cetvel, şekil yapma şeyleri
Tamam. Aa, cetveller. Berat, şekilli cetveller de var. Bizim istediğimiz bu değil miydi?
atacağım.
Ataş da istiyorduk biz. Değil mi Berat? O zaman ben ne yapayım biliyor musun? Bir tane defter getireyim. Hemen üstüne şekiller çizelim. Ataş takalım, olur mu?
Oraya ama iğneye dikkat et bence.
Aa, pergel de var onun içinde. Geldim. Al bakalım şu kağıtları buraya. Ee, ilk önce onları mı açalım? Cetvelleri mi açalım?
Evet.
O zaman dur şunu böyle bir kapatalım, kenara çekelim. Aç bakayım cetvelleri, hangi şekiller var? Çok merak ettim. Bir tane cetvel çıktı. Başka cetvel var mı?
Ee, başka cetveller de var.
Bak bakayım. Bakayım hangi şekil var başka? Vay, çok güzel şekiller var. Onlarla biz şekil çizebiliriz değil mi Berat?
Evet.
Ölçüleri de var başka.
Cetvel.
Uzun cetvel. Hani pergel yok mu içinde?
Hayır, bak.
Ha, resmi varmış pergelin, sen de içinde pergel var sandın değil mi? Ne yapalım şimdi, ne çizelim?
Evet. Hayvan çizelim.
Hayvan mı? Tamam, çizelim. O zaman kalem çıkartmamız lazım onun içinden değil mi? Bir tane kalem çıkaralım. O ne kalemiydi bakayım?
Küçük çayım.
Altı. Aa, bakayım bakayım bir dakika dur ben bakayım. Ne yazıyor üstünde?
Küçük çayım.
Altı renk boya kalemi. Altı tane renk küçük. Aa, tam sana göre. Aç bakayım içinden hangi renkler çıkacak. Dök bakayım Berat, hangi renkler var? Dök dök dök.
Tamam.
Masanın üstüne dökebilirsin. Dök bakayım.
Aman, bir sürü renk var burada. Altı tane. Mavi var, sarı var, kırmızı var, yeşil var, kahverengi. Biz şimdi bunlarla şekil çizebiliriz. Olur mu?
Evet, beni, beni iyi izle.
Evet, izliyorum seni şimdi. Aa, ne güzel çizdin. Oval oldu o sanki, değil mi?
Evet, gökkuşağı ben.
Gökkuşağı gibi, de Ay dede gibi. Ay dede de öyle oval oluyor ya bazen. Aa, şurayı da çizersen Ay dede mi olur acaba içini çizersen? Oo, çok güzel çizdin. Yeşil renkle mi çizdin?
Bence sayılmaz.
Sayılmaz mı?
Evet, bunu yapmayı unuttum.
Tamam, orayı da yap. Ondan sonra şu cetvelin şeklini çizelim, tamam mı? Evet, çok güzel oldu Berat. Şimdi şunu çizelim mi? Şunu şunu. Şunu merak ediyorum. Bu nasıl olacak? Bunu da şeyle yap. Başka renk kalemle yap, tamam mı?
Tamam.
Mesela kırmızıyla yapabilirsin.
Tamam.
Çok güzel olur. Yap bakayım.
Beni iyi izle.
İzliyorum. Evet, bakalım onun şekli nasıl çıkacak. Aşağı doğru şimdi. Ha, bir de oradan. Aa, sen biliyorsun bu işi. Aferin sana. Aa, bu taraf kaldı ama. Şurası kaldı. Çiz bakalım orayı da.
Tamam, hemen oraya da.
Hemen uçları birleştirdin değil mi? Aa, ne güzel bir şekil çıktı.
İç.
İstersen. Evet, içini de. Evet, ben biliyorum, sen biliyorsun bu işi. Kaldır bakayım. Aa, çok güzel şekil çıktı. Şimdi ne yapalım? Şimdi pastel boyalarla resim yapalım mı?
Ee,
Aa, bir dakika bir dakika Berat. Bu makasla onları şey yapabilir misin? Kesebilir misin oğlum?
e, evet.
Bence de kesebilirsin. O makas çok güzel, zararsız, tam çocuklara göre değil mi Berat?
Tamam, bir daha taç takarım.
Ataş takalım, olur. Evet, ona ataş takabilirsin istersen.
Ee, tamam.
Tamam, ataş da var orada.
Ataşları hemen açıyorum.
Ataşlarını da aç bakalım.
Ataşların açma yeri şurası.
Evet. Hangi renk ataş? Mavi mi? Aa, çok güzel. Sizin okulda da ataşlar var değil mi Berat?
Hayır, yenki yenki.
Renkli renkli. Sizin okuldakiler de mi renkli?
Evet.
Burada başka ne var? Oo Berat, şu keçeli kalemlerle de çizim yapabiliriz. Çok güzel olur değil mi? Bant var. Bantla da onu duvara yapıştırırız o kestiğin şeyi. Ondan sonra burada pastel boyayla da resim yaparız. Olur mu?
Olur.
Olur. O zaman biz ne yapalım biliyor musun? Arkadaşlara okey yapalım. Bay bay yapalım. Ondan sonra etkinliğimize devam edelim. Olur mu?
Olur.
Okey Berat. Seni bekliyoruz.
Okey. Bye bye yapayım.
Oo, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ataş takacağım baba.